Kazanacağımızı umut ediyorum. Değerli kardeşlerim, sizlerin karşısına asla boş gelmedim. Yoldan geçiyordum da şöyle bir belediye başkanı olayım diyerek buraya çıkıp burada bulunmadım. Birilerinin ön yüzü olup arkadan bir kukla gibi yönetilmek için bu makama aday olmadım. Karapınar'ımıza yakışanın da bu olmadığı inancındayım. Şehrimizin ve insanlarımızın neye ihtiyacı olduğunu tespit ederek buna uygun projeler hazırladım. yirmi yedi yıl boyunca bu tespitimi yapıp şu anda da mahalle mahalle gezerek her bir eve, her bir yüreğe tek tek dokunarak tespitlerimizi not ederek yeni projeler plana planladık, ayarladık, düzenledik. Herkesin yüreğine dokunduk ve dertlerini dinledik. Bu şehri sevmek, bu şehri ve insanlarını sevmek bence evveliyatla şehri ve insanları sahiplenmekle başlar. Bu şehre olan sevgi ve heyecanıma göreve geldikten sonra hepinize ortak edeceğime emin olabilirsiniz. Ben içinizden biriyim. Arkamda icazet aldığım gizli bir el yok. Ben Karapınar'ın kendisine, halkına hizmet edecek olan bir başkan olma niyetindeyim. Buradan hiç kimseye leke sürerek, eksiğini yanlışını ortaya koyarak, bu seçim yarışında kendimi onlardaki eksik ve noksanlardan faydalanarak öne geçirmek gibi küçük ve basit düşüncelerim asla olmadı ve olamaz. Ben kendimi biliyorum, yapacaklarımı biliyorum. Sizler de buna şahit olun. Beni yaptıklarım ve yapacaklarım önde tutsun istiyorum. Bu işin doğru olanı da budur. Ben belediye başkanı olarak seçildikten sonra şehrimizi adaletli olarak nasıl yönetip tüm insanlarımızın bizimle nasıl iletişimde kaldığını birebir olarak hepiniz göreceksiniz. Hiç kimse bir belediye başkanının belli zümrelere, belli sülalelere kapısını açıp bazı mahallelere, kesimlere, köylere kapısını kapatmasını asla istemez. Maddi durumu ne olursa olsun, soyadı, sülalesi ne olursa olsun, köyü mahallesi ne olursa olsun, sorunu küçük büyük ne olursa olsun, ayakkabısı ister çamur olsun, ister çizmesi olsun, oyunu kime verirse versin, yıllarca hangi tarafı tutarsa tutsun. Bunların devlet vatandaş ilişkisi kurulurken hiçbirinin önemi yok. Gönül Karabacak ve vatandaşın arasına bunların hiçbiri giremeyecek. Bu nedenle